Evet arkadaşlar, son 75 günde seviye seviye nasıl çalışmalısınız, ne yapıyor olmalısınız videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda kalan sürede özellikle kısıtlı bir zaman kaldığı için neler yapmanız gerektiğine, seviyenize uygun olarak nasıl çalışmanız gerektiğine, işte tyt ile ayt dengesinin nasıl olması gerektiğine, çalışırken konu anlatımı mı yoksa soru bankalarından soru çözmek mi yoksa deneme çözmek mi, nelere odaklanmanız gerektiğine dair her seviyeye uygun olarak tavsiyelerde bulunacağım. Arkadaşlar son 75 güne girdik. Son 2.5 aylık zaman zarfına girdik. Bu zaman zarfı birçoğunuz için kısa geliyor. Birçoğunuz için artık bir şeyleri değiştirmek için geç geliyor. Ama şundan mutlaka ve mutlaka emin olun. Son 2,5 ay, son 3 ay piyonların vezir, vezirlerin rezil olduğu dönem. Şu ana kadar yaptıklarınızın hepsi size bir puan getirecekse, yani 4 senelik lise eğitiminizde yaptıklarınız size bir puan getirecekse, bu son 3 ayda yaptıklarınız da size bir puan getirecek. O kadar önemli bir döneme girdik. Bu son dönemi çok ama çok iyi değerlendirmeniz lazım. Ben her seviyeye uygun olarak belli başlı tavsiyelerde bulunacağım. Ama seviye seviye tavsiyelerde bulunmadan önce hepiniz için ortak geçerli olan bir tavsiyem var. Birçoğunuz bu hataya düşecek ve kendi çalışmasını sabote edecek. Buna düşmemeniz için şuna çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın 2,5 ay kaldı, 3 ay kaldı, kısıtlı zaman kaldı vesaire korkusuyla lütfen ama lütfen çalışmalarınızı aceleye getirmeyin. Abi aceleye getirmek ne demek? Arkadaşlar çok çalışacaksınız, hızlı çalışacaksınız, birçok şeyi yapacaksınız. Ama sakın ama sakın bir konuda yapmanız gerekeni yapmadan, gerekli zamanı o konuya ayırmadan, gerekli emeği vermeden bir sonraki konuya geçip bütün konuları elden geçirmiş olayım mantığıyla herhangi bir konuyu yarım yamalak çalışıp lütfen ama lütfen bırakmayın. Bakın size çok çok önemli bir şey söylüyorum. Bu kanalda kaç videoda kaç kere tekrar ettim bilmiyorum. Bunu dinleyenler mutlaka mutlaka bunun faydasını görüyor. Siz de faydasını görürsünüz. Yetişmiyorsa yetişmeyecek. Yetişmeyen kısımlar yetişmeyecek. Ben 2018 senesinde YKS'ye girdiğimde limit, türev, integral asla hatırlamıyordum. Asla hatırlamadığım için de sınavda asla bakma şansım olmadı. Velev ki siz de yetiştirememiş bir şekilde limit, türev, integral mesela hiç çalışamadan sınava girebilirsiniz. Ben ayt matematikten 10 soruya bakamadım. 10 tane tulum boşla Türkiye'de 930. oldum eşit ağırlıkta. Bakın arkadaşlar, lise 4'te anlatılan bütün matematik konularının tamamını yapmadan, o soruların hiçbirine bakmadan AYT'de 10 tane matematik sorusuna direkt eksi başlayarak Türkiye'de 930. olabiliyorum. Ki ben sınava yarım yamalak bile hazırlanmadan girdim. Tamamen 2011 senesindeki hazırlığımın üzerine o sınava girip bu dereceyi yaptım. Düşünün, ciddi hazırlanmış sizin gibi birisi sınavda neler başarabilir? Bir sürü konu yetiştirmeden, bir sürü konuya bakmadan bile. Dolayısıyla arkadaşlar yeter ki önceden çalıştıklarınız, yani mesela limit, türev, integral gibi bir kısmı hiç bakamıyor olabilirsiniz ama öncesinde sağlamsanız bakın derece bile yapabilirsiniz. İstediğiniz üniversiteye çok rahat girebilirsiniz. Dolayısıyla sakın ama sakın kendinizi sabote etmeyin. Yetiştireceğim diye yarım yamalak çalışmalar yapmayın. Bakın ben size burada çalışma yöntemiyle ilişkin bir video çektim. O videoda anlatmaya çalıştığım bir şey vardı. Öncesinde bir okuyun. Çalışın. Çalıştıktan sonra tekrar dönün, bir daha bakın, tekrar okuyun. Bunun gibi konuları oturtun. Oturtmadan geçmeyin. Bunların üzerine çok durdum. Bunu tekrar tekrar ediyorum. Şimdi son 2,5 ayda, son 75 günde seviye seviye nasıl çalışmalısınız?
Ne yapıyor olmalısınızın kısmına geldik. Ben arkadaşlar seviyelerinizi TYT'deki netlerinize göre ayırdım. Çünkü arkadaşlar ayt işin puan olarak olmasa da çalışma ve hazırlanma olarak ikinci kısmı. TYT'deki netleriniz aslında nasıl bir temele sahip olduğunuzu ve AYT'de de aşağı yukarı ne yaptığınıza dair fikir verebiliyor. Dolayısıyla tyt üzerinden gidecek olursak. Arkadaşlar ben sizleri tyt netlerinize göre 4 gruba ayırdım ve 4 tane seviyeye göre tavsiyelerde bulunacağım. Siz bu seviyelerden hangisi içerisinde olduğunuzu netlerinize bakarak da fikren de şey yapabilirsiniz. Yani mesela ben 0 ile 60 net arası demişim TYT'de. Abi ben 55 net yapıyorum ama 60-80 net arasındaki çalışma stili bana uygun diyorsanız bunu zaten kendiniz takdir edebilirsiniz ama bunlar yaklaşık değerler, yaklaşık tahminler. Siz bunların içerisinde hangisinin size uygun olduğunu tespit edip uygulayabilirsiniz. Şimdi ben TYT'de 0 ila 60 net arasındayım diyorsan canım kardeşim, sen eğer tyt 0 ila 60 net arasında bir seviyedeysen önce tyt ve ayt dengesinden bahsedelim. AYT'ye şu an çalışmaman lazım. Çünkü bu temel yoksunluğunda senin AYT'ye dair yaptığın bütün çalışmalar pimi çekilmiş bomba misali. Yani sınavda senin işine de yarayabilir, elinde de patlayabilir. Ne olacağını asla güvenemezsin. Dolayısıyla önce en azından TYT'de 60 net seviyesine gelecek kadar bir temeli oturtman lazım. Abi bu kadar seviye sürede oturtamadım. Şu andan sonra oturtabilecek miyim? Tabii ki oturtursun. Çok rahat oturtursun. Özellikle TYT'de 60 nete gelebilmek çok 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 kolay. Ne yapman lazım? Çok basit. 3 tane kısma ayırıyorum. 3 tane kısımdan net çıkarman lazım senin. 3 tane kısımdan temel oluşturman lazım. Ne bunlar? tyt matematik. Tyt matematiğin temel konuları işte kümeler, EBOB, EKOK, çarpanlar ayırma, özdeşlikler artı problemler zaten 20-25 net çıkarıyor. Bakın bunlar ben bunun videolarını kanalda çektim. Happy Top'u kaç saat sürüyordur? 3 saatte, 4 saatte temel anlamında bir sürü şey katabileceğiniz ve ciddi nete dönebileceğiniz konular. Mutlaka mutlaka önce bunu halledeceksin. Önce bunlara odaklanacaksın. Sonra tyt Türkçeden 30 net seviyesine gelmen lazım. Bunun için de dil bilgisi çalışman lazım. Bak canım kardeşim, ben bak şu kadarlık bir fasikül. Ben geçen sene sınava girmeden önce şöyle bir tane fasikül bitirdim. Ne kadar? Dil bilgisi özet diyor yks. Happy Top'u şu kadar kaç sayfaymış? Sorularını morlarını çözecek 110 sayfa. Şunu bir günde bitirebiliyor olman lazım. Atla deve değil. Bir gününü tamamen buna ayırsan bitirirsin. Atacaksın kenara. Yapıştırıp geçeceksin. Dil bilgisi. Üzerine bir de paragraf. Zaten herkes aşağı yukarı biraz paragraf yapıyor. Azıcık paragraf çalıştığın zaman zaten çok hızlı bir şekilde 30 nete ulaşacaksın. Bir de bunun üzerine net çıkaracağın neresi var? Sosyal var. Kardeşim sosyal 15 net bedava net. Bak 15 net var ya, bedava. Yapman gereken tek şey. Çünkü 20 sorunun 15'i yorum. 20 sorunun 15'i okuduğunu aşağı yukarı anlama. Bir tek bunların içerisinde coğrafya biraz bilgidir. tyt coğrafyada başı sonu 3 saatte 5 saatte bitecek bir mesele. Alacaksın, okuyacaksın, bitireceksin. Ben becerebilirsem, vakit ayırabilirsem bu tyt sosyal için 3 tane video çekeceğim. tyt tarih, tyt coğrafya, tyt felsefe diye. Tyt tarih dediğin şey benim için, ben bunu zaten zamanında Twitch'te yayınını yapmıştım. 2,5 saat. tyt coğrafya 1,5 saat. tyt felsefe 1 Saatte biten konular. Gözünüzde bu kadar büyütmeyin. Bunları birer defa okuyacaksınız. Bir konteks, bir bağlam elde edeceksiniz. Zaten felsefe ve tarih için okuduğunu anlama, din kültürü okuduğunu anlama. Cevaplar zaten soruda gizli. Bir tek coğrafyada biraz bilgi bilmen lazım. Ama o da gerçekten temel seviyede. Yani sosyalden 15 netten aşağı çıkarmak kabul bile edilemez. Bunu çok rahat halledeceksiniz. Senin dolayısıyla öncelikle yapman gereken şey 0 ile 60 arasındaysan şu ana kadar dediklerimi yapmak. Ama AYT'de ne yapayım? TYT'de 0 ile 60 arasındayım. AYT'de ne yapayım? Şu an eğer 0 ile 60 arasındaysan AYT'de yapman gereken tek şey, yani diğerleri çünkü TYT üzerine inşa edilince kıymet bulan şeyler. Bir tek ayt edebiyattaki yazar eser olayı şimdi başlayabilirsin. Çünkü o bir ezber meselesi. Her gece yatmadan önce şöyle açacaksın, okuyacaksın biraz. Teker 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 ezberleyeceksin. Zihnin bir yerinde yer etmeye başlayacak. Çünkü bu, bakın diğerlerini çok kısa zamanda halledebileceğiniz dair bir sürü şey söylüyorum. Ama ayt edebiyat o kadar kısa sürede hallolmuyor. Ben geçen sene son gün işte ayt sözlere çalıştım. 1 1 1 falan. Toplam 3 yanlış. Ama edebiyattan direkt 6 yanlış çıkardım. Yazar eserleri ezberleyecek vaktim yoktu. Öyle bir kafam yoktu. Bu birazcık zaman alıyor. Dolayısıyla TYT'de 0 ile 60 arasındaysan AYT'de benim sana yapmanı tavsiye edeceğim tek şey ayt edebiyata çalışmak. TYT'de 0-60 net arasındaysan sen sadece konu anlatımı odaklanman lazım. Soru bankası, deneme, bunları bir kenara koy. Senin çok hızlı bir temel oluşturman lazım. Senin temel oluşturabilmen için ciddi konu anlatımı çalışıyor olman lazım. Soru bankasına zaten gözün görmesin. Denemeyi de unut. Denemeler sadece sana şu anda moral bozukluğuna sebebiyet verecek. Dolayısıyla konu anlatımı çalış. Bir de üzerine çıkmış soru çöz. Senin için 0-60 arasındaysan yapman gereken bu. 60 net seviyesine gelince geliyoruz 60-80 seviyesine. AYT'de zaten burada başlayacaksınız. Arkadaşım sen TYT'de 60 ila 80 net arasında yapıyorsan şimdi sen artık TYT matematiği fulleme seviyesine gelmen lazım. Neyle? Geriye hangi konular kalmıştı? Temel konuların üzerine. Fonksiyon konusu, permütasyon, kombinasyon, olasılıklar. İşte geriye kalan AYT'ye yönelik tyt matematik konuları. Bunları halledeceksin. Bunların üzerine geometriye başlayacaksın. Geometride canım kardeşim bakın ben kendim hazırlandığım senede geometride ay göremiyorum, ay anlamıyorum, ay efendim diki nereden çekeceğim, öyle mi çekeceğim, böyle mi çekeceğim falan diye uğraşırken baktım bu böyle olacak gibi değil. Aldım bir tane. O zaman Karakök yayınları vardı. Şu an başka yayınlarda da vardır. Hangi yayınlar olduğunu ben bilmiyorum ama siz mutlaka biliyorsunuzdur, bulursunuz. Soru tipleri üzerinden konuyu anlatan kitap bir tane al kardeşim. Bitir. Geometride zaten 9 soruda 10 soruda 8 bandına gelirsin. Çok da bu sana inanılmaz net kadar. Böyle bir kitabı bitirmek de 3 günden 4 günden fazla sürmemesi lazım. Arkadaşlar odaklanın. Bakın size yarım yamalak dikte edilen başkalarının programlarıyla artık çalışmanın bir manası yok. Geriye kalmış 75 gün, 2,5 ay. Bu zamanda kendi eksiklerinizi, kendi seviyenizi bu anlamda tespit edip bütün zamanınızı kendiniz değerlendiriyor olmanız lazım. Hocam işte benim o okulda hocam bir tane konu anlatıyor. Hangi konu? Atıyorum ayt kimyadan bir konu. Sen onu dinlemeye vakit ayıracak vaktin yok eğer bu seviyelerdeysen. O senin için sonraki iş. Sen kendi seviyene uygun olarak çalışman lazım. Abi hocayı bir daha nerede bulacaksın? Hocaya falan ihtiyacın yok. Kitaplar belli. YouTube'da videolar var. Açacaksın, okuyacaksın, açacaksın, izleyeceksin. Kendinize uygun hareket edin. Başkalarının düzeni, başkalarının size önünüze koyduğu düzenden değil, kendi seviyenize uygun artık çalışmaya zaten başlamanız Çoktan lazımdı. En azından şimdi başlayın. Bunun üzerine tyt fen. Daha önce tyt Fen'e ben odaklanmanızı tavsiye etmiyordum. Ama şimdi eğer 60-80 seviyesindeysen tyt Fen'e bir açılman lazım. Tyt fen dediğiniz şey arkadaşlar gözünüzde çok büyütüyorsunuz. Çok zor gibi geliyor. Aha bakın burada bir tane kitap var. Ben bundan geçen sene şöyle bir baktım. Ben tabii çok bakamadım. Bir gün, sadece bir gün şöyle baştan sona karıştırdım bu kitabı. Bir günde 13 doğru 7 yanlış yaptım. Sen bunu 4 gün 5 gün okusan 18'e 2'ye gelirsin. Abi işte ben gelemem. Kardeşim bir kere bu muhtaç durumdan çıkın. Bu muhtaç zihin yapısından çıkın. Hiçbir hocaya ihtiyacınız yok. Hiçbir işte bilmem ne koçuna, bilmem ne şeylerine ihtiyacınız yok. Bilmem ne uygulamalarına ihtiyacınız yok. Kitaplar belli, şeyler belli. Açacaksınız, okuyacaksınız. Antik dönemden beri aşağı yukarı eğitim böyle yürüyor. Kendinizi benzersiz bir kar tanesinin hassaslığında görürseniz birçok şeyi yapamazsınız. Nasıl ben okudum anladım. Sen de okuyup anlayacaksın. Hiç gözünde büyütme. Hiçbir zaman gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Hiçbir zaman kendinize başkasından bir yardıma şey olarak görmeyin. Tabii ki videolar izleyin. Tabii ki size koçluk yapan varsa onun koçluğundan destek alın. Tabii ki arkadaşlarınızdan yardım alın, hocalarınızdan yardım alın, videolar izleyin, örnek sorular, benim çektiğim videoları izleyin, başkalarının çektiği videoları izleyin. Kendinize ihtiyaç duyduğunuz şeyi bulun ve emin. Ama hiçbir zaman ama hiçbir zaman o olmazsa ben yapamam, bu olmazsa ben yapamam algısında olmayın. Kendinize güvenin. Kendi gücünüze, kendi emeğinize, kendi çalışmanıza güvenirseniz ancak başarılı olursunuz. Bunu da hiçbir zaman hayatta, ben bir tek sınav için de söylüyorum. Hayatta bu dediğimi asla unutmayın. Birinden bir yardım görerek, tabii ki hayatta bir sürü yerden yardım alacaksınız. Tabii ki hayattan bir sürü yerden destek bulacaksınız. Ama sadece ama sadece kendi emeğinize ve kendi gücünüze, kendi kabiliyetlerinize güvenin. Bundan da hiçbir zaman şaşmayın. Şimdi gelelim buradaki TYT'de artık arkadaşlar 60-80 arasındaysanız AYT'ye tabii ki başlamanız lazım. Özellikle tyt fen konu anlatımını bitirdikten sonra fenciyseniz hemen ayt Fen'e başlayacaksınız. Eşit ağırlıkçı veya fenciyseniz burada ayt matematiğe kesinlikle artık başlamanız lazım. Çünkü temel konuları bitirdiniz. Üzerine fonksiyonları, permütasyon kombinasyonları çalıştınız. Hemen ikinci derece denklemlerden başlayarak yürümeye devam edeceksiniz. Hiç gözünüzde büyütmeyin. Bakın şimdi yakında bu video çıkacak. İşte 10 saatte 12 saatte nasıl ayt matematik bitirileceğini ben video kaydına geçen sene almıştım. Onu da şeye koyacağım. Siz de görün. Yani ben yapabiliyorsam muhakkak siz de yaparsınız. Ben 10 saatte yapıyorum diyelim. Sen 60 saatte yap kardeşim. Şu an daha 75 gün var. Sen 75 saatte yap. Kendinize güvenin. O sıkı disipline girin. Geriye bir şey kalmadı. 2,5 ay var ya, şöyle gözünü kapadın, açtın bir baktın 2,5 ay ne? Şöyle gözünü açtın kapadın 2,5 sene olacak. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Bu şu süre zarfında kendinizi sıkın. Çok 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 yaklaştık. Çok fazla şey kazanma şansımız var. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Dolayısıyla hiçbir korkunuz olmadan, hiçbir endişeniz olmadan, başarılı olacak mıyım, olmayacak mıyım? Başarısız olursam başarısız olacağım. Yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Yetişmeyecekse yetişmeyecek. İradesiyle odaklanın ve saldırın. Arkadaşlar yine tamamınız için geçerli olan başka son bir tavsiye vereyim. Arkadaşlar bir kimya, bir fizik, bir sosyal, Bir Türkçe konusu çalışmayın. Dil bilgisini alın elinize, baştan sona bitirin. Efendim söyleyeyim, tyt matematiği başlayın. Temel konuları, problemleri tek seferde bitirin. ayt matematiğe başlayın. İkinci dereceden denklemler, eşitsizlikler, paraboller. Şöyle bir başladığınız zaman bütünlük içerisinde olan konuların tamamını yapın. Fonksiyonlara başladınız mı? Limit, türev, integral tek seferde 2 güne mi sürecek? 2 gün araya başka konu almadan şey yapın. Çünkü birbiriyle bağlantılı konular, birbiriyle bağlantılı disiplinler. Bir önceki konu sonraki konunun anlaşılmasını destekliyor. Sonraki konu önceki konunun anlaşılmasını destekliyor. Yani birinci konuyu 100 puanlık öğrendiğinizde bu zamanla eksi 20, eksi 20 sizden azalacaksa, eğer bir sonraki konuyu öğrendiyseniz, ondan sonraki konuyu da bir şekilde öğrendiyseniz eksi 2, eksi 2 hızında sizden kayboluyor. Dolayısıyla bir bütünlük arz eden konuları lütfen bir ve beraber görün. Hepsini tek seferde halletmeye çalışın. Burada dediğim gibi ayt dengesine şey yapmanız lazım. ayt edebiyatı zaten bir önceki seviye için bile başlayın demiştim. Burada da ayt edebiyat çalışmanız gerekiyor. Çalışın. ayt sözel için ben hala 60-80 net bandında son bir aya kadar, son bir aylık süreye kadar çok çalışmanın gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ben son bir günde 37'ye 3 yaptıysam sen son bir hafta gibi bir hafta ayırsan neler neler yaparsın. TYT'de 60-80 arasındaysan sen canım kardeşim konu anlatım yine odaklı gitmeye devam et. Eksiklerim var çünkü. Ben soru bankalarına çok bakmanı hala tavsiye etmiyorum. Ama deneme çözmeye yavaştan başlayabilirsin. Çünkü eksik kalan, yani daha önce halletmiş olman gereken konularda bakalım kronik eksiklerin var mı? Denemeler senin geçmiş çalıştığını düşündüğün konulardaki eksiklerini tespit etmekte çok işe yarar. Onun dışında deneme bir de hız kazanmaya yarar ama sen zaten 60-80 bandındaysan o kadar da bir hıza şu an ihtiyacın yok. Önce konuları bilmen lazım ki bildiğin konuları yetiştirip yetiştirememe derdin olsun. Zaten sen konuların yarısını bilmiyorsan geri kalan yarısını o verilen sürede zaten baba baba halledersin onunla ilgili sorularını. Dolayısıyla deneme çözmeye başlayabilirsin 60-80 bandındaysan. Soru bankasını ben hala tavsiye etmiyorum. Çıkmış sorular bu seviye için yeterli olacaktır. Şimdi geldik tyt 80 ila 100 bandına. Artık kardeşim sen böyle genel olarak bir yerde eksi olan bir adam değilsin. TYT'de 80 ila 100 bandındaysan canım kardeşim sen artık bol bol deneme çözmen lazım. Deneme çözerek kronik eksiklerini tespit edip, yani hangi konularda ben sürekli yanlış yapıyorum, hangi konuyu oturtamamışımı tespit edip onların üzerine gitmen lazım. Konu konu ustalaşman lazım. Artık ben sana TYT feni şurada çalış, TYT matematikte şu konuları baştan sona bitir demiyorum. Sen zaten bütün konuları şöyle bir gözle elden geçirmişsin ki 80 ila 100 bandından gelmişsin. Sen artık deneme çözeceksin. O deneme çözdüğün şeylerde dönüp eksik gördüğün yerlerde konu anlatımlarına bakacaksın. Konu anlatımına baktıktan sonra sen soru bankalarına vakit ayırabilirsin. Çünkü demek ki belli başlı konularda cilalanmaya ihtiyacın var. O cilalayı da bu soru çözümleriyle yapacaksın. O yüzden tyt anlamında 80 ila 100 bandındaysan zaten TYT'de temel sahibisin demektir. AYT'de artık abanabilirsin. Hangi konulara şeysen yardıracaksın. ayt çoğunlukla senin %70-80 arası ayt çalışman lazım. AYT'de 60-80 bandına kadar kendini iteklemen lazım. Deneme çözümleriyle yine kendini kronik eksiklerini tespit edip ilerleme noktasında destekle. Şimdi gelelim son kısma. 100 ila 120 net arasındaysan canım kardeşim, seni tebrik ederim. Zaten bugünlere geldiysen, bu noktalara ulaştıysan bayağı bir yol kat ettin demektir. Geriye kaldı son 2,5 ayda senin kondisyonunu kaybetmemen lazım. Kondisyon kazanman lazım. Demin 80 ila 100 netlere tavsiye ettiğim deneme çözme şeyini sana daha fazla tavsiye ediyorum. Sen günde 2 deneme atacaksın. 2 deneme atıp kronik eksiklerini tespit edip onların üzerine gidip gerekirse bir gün sadece tek bir konu çalışacaksın. Çünkü sen zaten epey bitirmişsin. Bir konuya bir gün ayıracak vaktin var. Bir konuya baştan sona bir gün ayıracaksın. Farklı farklı kaynaklardan okuyacaksın. Farklı farklı konu anlatımlardan okuyacaksın. Bir sürü sorusunu çözeceksin. Sıfır yanlışa gelmeye çalışacaksın. Çünkü zaten geriye kalmış halledemediğin bir avuç konu. O avuç konular sınavda karşına belki sınavın eleyici sorusu, çok zor sorusu o konudan gelir de seni eler, seni tökezletirden korktuğumuz için o konularda da çok güçlü bir bilgi birikimine sahip olman icap ediyor. Bunun için de bol bol deneme çözerek hem tyt hem ayt bunların içerisinden eksik bulduğun konuları tespit edip bol bol çalış, farklı kaynaklardan çalış, bol bol sorusunu çöz, hallet. Sana son tavsiyem, sen artık zaman anlamında hızlanmaya çalışabilirsin. Benim kendi sınavda hızlanma yöntemim şuydu. Ben çok istifade ettim. Senin de bu seviyedeysen artık istifade edeceğini düşünüyorum. Atıyorum tyt Türkçe'de çok vakit harcıyorum. Kendime bir sınır koyardım. 60 dakikada mı bitiyorum normalde? Abi 40 dakikada ne bitirdiysem o. Denemede de o kadar çözeceğim. Kendimi 40 dakikada 40 soruyu çözmeye ittireceğim. Çünkü arkadaşlar bunu hiçbir zaman unutmayın. Zihniniz, siz onu hangi hızda çalıştırmak isterseniz o hızda çalışıyor. Ya ben bunu hep söylüyorum. İşte ayt şu kadar günde biter mi? Ya çok zorlarsan, kendine, zihnine o kadar hükmedersen bir günde bile bitiyor. Bırakırsan kendi haline bir senede bitmiyor. 4 sene matematik dersi alıyor insanlar. Yine hiçbir net yapamıyorlar. Başka bir adam geliyor, 4 hafta çalışıyor. İnanılmaz noktalara geliyor. Bu zihnini toparlayıp ona hükmetmenle alakalı. Kendini o hızla ittirirsen o hıza doğru zamanla evrilecektir. Bunun da çok faydasını görürsün. Evet arkadaşlar, bu şekilde her seviye için belli başlı tavsiyeler vermiş oldum. Tabii ki ilk seviyelere daha fazla tavsiyede bulundum. Çünkü onların yapılacak çok fazla işi var. İleri seviyelerin artık cilalama işleri kalmış durumda. Ben hepiniz için şunu söyleyeyim. Bakın başta videonun başında söyledim, tekrar söylüyorum. Son 2,5 ay çok kıymetli. Yani 2,5 ayda ne kadar ilerlerim? Sıfırdan başlayan adam TYT'de 80 nete, AYT'de 60 nete kesinlikle gelir. Çok rahat gelir. Yani abi 75 günde bunlar nasıl olacak? Arkadaşlar gözünüzde büyütmeyin. Bir gecede alabileceğiniz yolun ne kadar büyük olduğunu bilseniz böyle tereddütler yaşamazsınız. Abi başka insanlar yapamıyor. Başka insanlar efendime söyleyeyim senelerce uğraşıyor, olmuyor. Canım kardeşim, sen eğer yapamayanların vizyonunu kendine vizyon edinirsen yapamazsın. Ben burada yapmış bir insan olarak sana çok net söylüyorum. Çok kısa zamanda ciddi yol alabilirsin. Ben bunu tekrar tekrar yaptım. Sen de yapabilirsin. Gözünüzde lütfen ama lütfen büyütmeyin.
Kalan zaman çok iyi kullanın. Piyonsanız vezir olun. Eğer bugünlere vezir olarak geldiyseniz son zamanlarınızda rezil olmayın. Arkadaşlar bana DM'den yazanlar oluyor, yorumlardan yazanlar oluyor. Görüyorum ama yani dönme fırsatım olmuyor gerçekten. Çünkü ciddi anlamda ben hem avukatlık yapıyorum, hem yöneticilik yapıyorum, hem kendi bir şekilde hayatımı, sosyal yaşamımı sürdürmeye çalışıyorum. Bütün bunların arasında bu videolara ancak vakit ayırabiliyorum. Ama bir tık daha rölantiye gireceğim bir döneme yaklaştığımı umuyorum. Dolayısıyla bundan sonra yorumlara bakma şansım olacak. Nasıl videolar istediğinize dair yorumlara eğer yazarsanız bunları da dikkate almaya çalışacağım. Bugünlere kadar beraber geldik. Bundan sonra da beraber ilerleyeceğiz. Son 75 günü birlikte değerlendirmek dileğiyle. Kanalda bundan sonra bu videodan başka olarak işte 13 saatte nasıl ayt matematiği bitirdim ve yks günün vlogu gelecek. O vlogu ben çok keyifli çektim. Size de onu şundan dolayı göstermek istiyorum. yks günü nasıl herhangi bir günden bir gün olduğunu, yani nasıl gelip geçecek bir gün olduğunu, hayatınızın sonu olmadığını, çiçeklerin aynen açmaya devam ettiği, kuşların aynen uçmaya devam ettiği, dünyanın aynen dönmeye devam ettiği bir gün olduğunu, dolayısıyla dünyanın sonu olmadığını görmeniz için eğlenceli bir video. Onu da yükleyeceğiz. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.